Şimdi bir üst kata çıktım. Bir üst kata çıktığım zaman Pons'a geldim. Pons'ta neler görüyorum? Yine aynı şekilde arkadaşlar ilerleyeceğiz. Pons'ta gördüğüm yapılardan bir tanesi Corpus trapezoideum. Burası bizim işitme yollarımızın çaprazı. Bunun varlığından şu anda haberdar olalım ama esas önemli olarak bunu işitme yolunda, yani kraniyal sinirlerde konuşacağız. O yüzden söyledim geçtim. Aynı bunun gibi işitme yolunda konuşacağımız bir başka daha yapı daha var. Nucleus olivaris superior, sesin hangi yönden geldiğini anlamanız için kullanıyorsunuz. Bunu da dediğim gibi işitme yolunda konuşacağız. Başka ne görüyorum Pons'ta? Pons'ta locus coeruleus, tam Türkçesi mavi nokta dediğimiz bir yeri görüyoruz. Burası özellikle arkadaşlar noradrenalin sentezi açısından önemli. Locus coeruleus. Başka ne var Pons'ta? Daha önce duyduk ama çok önemli olduğu için bir daha üzerine basa basa söylüyorum. Nucleus principalis nervi trigemini. Hatırlarsanız yollarda söylemiştik. Baş ve yüzün temas basınç duyularının ikinci nöronlarının bulunduğu kornea refleksi ile ilgili beyin sapı çekirdeği. Çünkü kornea refleksi biliyorsunuz korneaya dokunulmasıyla başlıyor. Bu da dokunma duyusuyla alakalı. O yüzden bunu kornea refleksine bağlıyoruz. Bir başka çekirdeğimiz Nucleus salivatorius superior. Az önce bulbus'ta inferiorunu görmüştük. Bu superioru. En üst parçasında da nucleus lacrimalis diyoruz. Burası arkadaşlar bizim nervus facialis'imizin parasimpatik çekirdeği. Parasimpatik sistemde konuşacağız. Geçtim. Burada bir sarı kutumuz var. O sarı kutudan bahsedip sonraki çekirdeklere devam edelim. Az önce söylemiştim ama bir daha söylemekte fayda var. Bizim vestibülokohleer çekirdek sinirimizin arkadaşlar 6 tane sağda 6 tane solda toplam 12 tane çekirdeği vardır. Bu bir taraftaki 6 çekirdeğe baktığınız zaman bunların 4'ü vestibüler çekirdeklerdir. İkisi kohleer çekirdeklerdir. Ve bunları biz altını çizmiştik hatırlayın. Bunlar bulbopontin birleşmede yer alıyorlar. Bunların tam pozisyonlarına baktığınız zaman, vestibüler çekirdeklere baktığınız zaman bunlar area vestibularis'te bulunuyorlar. Vestibüler ve kohleer çekirdekler. Bir daha duymuş olduk. Pons'taki yapıları saymaya devam ediyoruz. Pons'ta trigeminus'un motor çekirdeği var. Nucleus motorius nervi trigemini. Trigeminus'un motor komponentiyle alakalı olduğu belli. Kraniyal sinirlerde konuşuruz. Nucleus nervi abducentis, nucleus nervi facialis. Az önce söylediğim ipucuyla rahat rahat anlıyorsunuz ki bunlar ilgili adı geçen kraniyal sinirlerin motor çekirdekleri. Ve colliculus facialis. Colliculus facialis arkadaşlar benim yansımda resmini gördüğünüz görüntü. Sorulabiliritesi olan konulardan bir tanesi. Burası arkadaşlar fossa rhomboidea dediğimiz yine konuşacağımız yerlerden bir tanesi. Burada nucleus nervi abducentis'i kuşatan fasiyal sinirin motor lifleri ile oluşturulur.
Nucleus nervi abducentis ve onu kuşatan fasiyal sinir lifleri. Bunlar colliculus facialis dediğimiz tümseyi oluşturuyorlar. Fossa rhomboidea dediğimiz yerde. Fossa rhomboidea da bunu bir daha size hatırlatacağım. Bunlar benim pons'ta bulunan yapılarımdı. Bir üst kata çıktık mezensefalona. Şimdi mezensefalonda yukarıdaki resim çok tanıdık gelmiştir. Çünkü bu resmi ilk gördüğünüz anda zaten mutlaka bir hoşunuza gitmiştir. Bir Mickey fare resmi, mezensefalon kesiti. Önce bir mezensefalonun bölümlerini konuşalım. Çünkü mezensefalona çıktığımız zaman buradan gelen sorular da birazcık değişikleşiyor. Mezensefalonun makroskopik yapısını da bilmemiz bekleniyor. Biz mezensefalonu arkadaşlar iki bölümde inceliyoruz. Pedunculus cerebri ve tectum mesencephali. Tectum dediğimiz kısım farenin çenesi. Oraya geleceğim. Çenesi hariç geri kalan kısmına da pedunculus diyoruz. Pedunculus'u da iki bölümde inceliyoruz. Bir, farenin kulakları. Bu farenin kulaklarına crus cerebri adını veriyoruz. Buradan bizim inen yollarımız geçiyor. İşte kortikospinal yol, kortikonükleer yol falan filan bunlar buradan geçiyorlar. Farenin kulakları hariç geri kalan kısmı da tegmentum, yani farenin yüzü dediğimiz yer. Şunu sorabilirler. Crus cerebri ile tegmentum arasındaki sınırı kim oluşturur? Çok meşhur farenin kaşları. Neydi bunun adı? Substantia nigra. Biraz sonra konuşacağız. Bunun dışında ne görüyoruz tegmentumda? Farenin gözlerini görüyoruz. Beyin sapının en meşhur çekirdeklerinden bir tanesi. Anatomi hocalarının çok sevdiği, alakalı alakasız her yerde koyduğumuz nucleus ruber. Bunu görüyoruz. Ve bunun dışında arkadaşlar işte aquaductus cerebri dediğimiz farenin ağzını görüyoruz. Bunlar benim makroskopik yapılarım. Şuradan da bir hat çizdik farenin ağzının altından. Burası da tectum mesencephali, yani farenin çenesi. Biz bu tectum dediğimiz yere baktığımız zaman sevgili arkadaşlar iki çift çıkıntıdan oluştuğunu görüyoruz. Colliculus superior ve colliculus inferior. Ve yüzyıllardan beri mezensefalon beyin sapının en küçük bölümü olduğu için colliculus superior'dan bir kesmişiz, orada ne var diye bakmışız. Colliculus inferior'dan kesmişiz ve orada ne var diye bakmışız. Ve TUS'ta çıkan sorularda böyle olmuş. Colliculus superior'dan geçen bir mezensefalon kesitinde kimi görürsün göremezsin. Colliculus inferior seviyesinden geçen bir kesitte kimi görürsün göremezsin şeklinde sorularla karşılaşmışız. O yüzden burada dediğimiz gibi birazcık daha farklı anlatıyoruz. Şimdi bu colliculus'lara baktığınız zaman aşağıdaki resme geldim. Aşağıdaki resimde colliculus'ları bir işaretleyeyim önce size. Bakın şu gördüğünüz colliculus superior'lar. Şöyle. Şu gördüğünüzde colliculus inferior'lar. Böyle arka taraftan baktığınızda görebildiğiniz iki tane tümsek var. Colliculus superior arkadaşlar daha çok görme refleks merkezi. Colliculus inferior da daha çok işitme refleks merkezi olarak tanınırlar. Colliculus superior'dan bir kesit alacak olursanız nucleus ruberi, substantia nigra'yı Okülomotor sinirin kendisini ve çekirdeklerini çok soruldu. Ve birkaç tane lemniscus ile area pretectalis'i görürsünüz. Bunlardan bir tek tek konuşalım. Bak şimdi kimi görüyorum? Lemniscus medialis'i gördüm. Lemniscus spinalis'i gördüm. Lemniscus trigeminalis'i gördüm. Bir dakika doktorcum, benim kaç tane lemniscus'um vardı? 4 vardı. Lemniscus lateralis'i burada göremedim. Niye göremedim? Şimdi birazcık onu konuşalım. Sevgili doktorum, hemen şuraya çiziktirerek gidiyorum. Şimdi bunlardan bir tanesi orta hatta yakın. Şu benim lemniscus medialis'im olsun. Lemniscus medialis. Bu adam ne yapacak? Talamus'ta VPL çekirdeğine gidecek. Onun hemen yanında lemniscus spinalis'im olsun. Bu da S, lemniscus spinalis. Bu da talamusun VPL çekirdeğine gidecek. Şöyle VPL çekirdeği olsun. Şu benim lemniscus trigeminalis'im olsun. Bu T. Bu da VPM çekirdeğine gidecek. Gördüğünüz gibi bu üç tane lemniscus'um beyin sapı boyunca uzandılar ve talamusa gittiler. Ancak lemniscus lateralis böyle değildir. O yüzden lemniscus lateralis'i başka bir renkte çiziyorum. Lemniscus lateralis en dışta olanı, bu adam colliculus inferior'a gelir ve colliculus inferior'a geldikten sonra colliculus inferior'da sonlanır. Ve colliculus inferior'da sonlandıktan sonra bir ara nöron ile onu alıp şuraya götürürüz. Burası corpus geniculatum mediale. Dolayısıyla sen colliculus superior seviyesinden geçen bir kesite baktığın zaman lemniscus lateralis'i göremezsin. Ama aşağıya indim. Colliculus inferior seviyesinden bir kesit alacak olursan 4 lemniscus'un 4'ünü de görürsün. Lemniscus lateralis bu seviyeye kadar çıkar ve sonlanır. Şimdi colliculus inferior seviyesinden de biraz bahsettik ama colliculus superior seviyesine bir daha dönüyorum. Orada benim çok önemsediğim bir yer var. Area pretectalis ve burada bulunan nucleus pretectalis. Benim bu bahsettiğim yer, yani nucleus pretectalis dediğimiz çekirdekler pupilla ışık refleksi ile ilgilidir. Pupilla ışık refleksi, kornea refleksi, akomodasyon cevabı bunlar bu dersin çok önemli konuları ve defalarca sorulan konular. O yüzden area pretectalis de önemli. Peki şimdi artık colliculus inferior hizasına inebilirim. Colliculus inferior hizasına indiğim zaman da arkadaşlar en sık sorulan soruyla başlayarak bunu tamamlayacağım. Çok defa sorulduğu için şunu söyleyelim. Sevgili doktorcum, okülomotor sinirin kendisi ve tüm çekirdekleri colliculus superior hizasındayken trohlear sinirin kendisi ve çekirdekleri colliculus inferior hizasındadır. En fazla sorulan bu. Nervus trochlearis'in çekirdeği bu seviyededir. Colliculus inferior seviyesindedir. Çok standart soru tiplerinden bir tanesi.
Böylece arkadaşlar mezensefalonla ilgili temel bilgilerimizi verdik. Konuşurken arada birkaç tane şey geçti. Onları bir söyleyelim. Mesela ne geçti? Dedik ki okülomotor sinirin kendisi ve çekirdekleri. Kraniyal sinirlerde de göreceksiniz okülomotor sinirin iki tane çekirdeği var. Bunlardan bir tanesi nucleus nervi oculomotori. Nucleus nervi diye başladığına göre nasıl bir çekirdek? Motor bir çekirdek. İkinci çekirdeği parasimpatik çekirdek. Dolayısıyla hemen şöyle bir saniye parantez açıp şunu hatırlayalım mı? Dedim ki sana sevgili doktorcum adını unut, bunları unutma. 4 kraniyal sinirinin parasimpatik çekirdeği vardı. 3, 7, 9, 10. Vagus'un çekirdeği nucleus posterior nervi vagi söyledik. Glossopharyngeus'un çekirdeği nucleus salivatorius inferior söyledik. Facialis'in çekirdeği nucleus salivatorius superior, en üst parçası nucleus lacrimalis söyledik. Okülomotor sinirin parasimpatik çekirdeği nuclei accessori nervi oculomotori. Edinger Westphal çekirdeği. Boyayarak söylüyorum çünkü bu adam pupilla ışık refleksi ve akomodasyon cevabı ile ilgili. Dolayısıyla dördüncü ve son parasimpatik çekirdeğimizi gördük. Bunun dışında mezensefalonda başka ne görüyorum? Nucleus mesencephalicus nervi trigemini'yi görüyorum. Az önce çok önemli olduğunu soru beklediğimi söylemiştim bir önceki derste. Aynı şeyi bir daha söylüyorum. Çünkü mezensefalik çekirdek benim yüzümün proprioseptif çekirdeği, ısırma kuvveti falan filan. Ama önemli özelliği neydi? Birinci nöronları merkezi sinir sistemi içinde olan tek çekirdekti. Soru bekliyorum demiştim, hatırlayın. Başka ne görüyorum? Nucleus ruber. Çok meşhur. Eminim hepiniz burada olduğunu biliyorsunuz. Bir önceki derste buradan rubrospinal yolu başlattık. Fleksör kas tonusu üzerine etkiliydi. Aynı şeyler. Yeni bir şey yok. Substantia nigra. Eminim hepiniz çok çok iyi biliyorsunuz. Nucleus ruber ve substantia nigra'yı. Substantia nigra bir bazal çekirdek. Bunun pars kompaktasında dopaminerjik nöronlar var. Parkinsonizmle alakalı. Bildiğiniz şeyler. Bir bazal çekirdek. Bunlar benim mezensefalondaki kıymetli çekirdeklerim. Son düzlükte bakacağım çekirdekler. Böylece arkadaşlar mezensefalonu bitirdik. Beyin sapını. Dediğim gibi burada çok fazla çaremiz yoktu. Mecburen yapıların bulundukları yerleri söyleyip geçtik. Şimdi daha yukarıya diensefalona çıkmadan hemen önce beyin sapının arkasındayız. Beyin sapının arkasında cerebellumu konuşacağız. Sevgili doktorcum, cerebellumun 3 tane temel görevi var. 1. Hareketlerin koordineli, amaca uygun bir şekilde yapılması. 2. Postürün devamı, yani kas tonusu. 3. Denge. 3 tane temel görevi var. Önce bir bunu söyledim çünkü şundan da haberdar olmamız lazım. Orada biz yazdık bunların hepsini. Burada çok fazla vakit ayırmayacağım ama demek ki karşımda cerebellum lezyonu olan bir hasta olduğu zaman göreceğim 3 temel belirtinin hepsi bunlarla ilgili olacak. Yani bu adam bir, dengesini sağlayamayacak, Romberg pozitif olacak.
İki, bu adam kas tonusunu sağlayamayacak, postürünü sağlayamayacak, hipotonisite olacak. Üç, bu adam hareketleri amaca uygun, koordineli bir şekilde yapamayacak. Adamın ataksisi olacak, diadokokinezisi olacak, parmak ucu burun testini yapamayacak, intensiyonel tremoru olacak. Bunların hepsini uzun uzun yazdık ama burada söylemeyeceğiz. Ama temel mantığı anladınız siz. Cerebellumun esas görevi hareketlerin amaca uygun koordineli bir şekilde yapılması, kas tonusunu ayarlayarak postürün sağlanması ve dengedir. Şimdi biz cerebelluma baktığımız zaman bu cerebellum hemen beyin sapının arkasında. Şöyle düşünün, ben cerebellum olayım, önümde de beyin sapı var. Şöyle öne yukarıya da baktım, aa mezensefalon. Hemen mezensefalonu kucaklıyorum. Bunların adı Pedunculus cerebellaris superior. Hemen önüme baktım, pons var. Hadi bir de ponsu kucaklayayım. Pedunculus cerebellaris medius. Aşağıda bulbus var. Hadi bir de onu kucaklayayım. Pedunculus cerebellaris inferior. Yani cerebellum önündeki beyin sapı bölümüne 3 çift bant ile bağlanmıştır. Biz bunlara cerebellar pedinküller adını veriyoruz. Pedunculus cerebellaris inferior'u 2017'de sordular. Mezensefalondan geçen bir kesitte hangisini göremezsiniz dediler. Biz de Pedunculus cerebellaris inferior işaretledik çünkü bu adam bulbusla olan bağlantısı. Biz cerebellumu ortada bir vermis ve her iki tarafta cerebellar hemisferlerden oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Bu vermise baktığınız zaman bu vermisin 10 tane bölümü var arkadaşlar. İşte dekliv, kulmen, folium, piramis falan filan bla bla bla. Ve bunların her birinin de hemisferde karşılığı var. Ne demek hemisferde karşılığı var? Bir tanesini örnek vereyim sevgili dostlar. Üstteki resimdeyim. Mesela şu gördüğümüz vermis bölümünün adı nodulus. Özellikle mavi renkten gösteriyorum ki örneği güzel olsun ve çok önemli olan bu olduğu için. Bunu iki defa sordular. Bu vermis bölümünün adı nodulus. Maviyi takip ettiğiniz zaman o mavinin hemisferde devam ettiğini görüyorsunuz. Bu mavinin hemisferdeki devamı flocculus. Böyle uçak pervanesi gibi bir şey çıktı ortaya. İşte bu gördüğünüz nodulus ve flocculus'un tümüne birden biz mesela flocculonodüler lob diyoruz. Lobus flocculonodularis. Aynen bunun gibi. Vermis'te gördüğünüz yapıların hemisferde karşılığı var. Hazır bunu söylemişken o sarı kutuyu bir bitirelim. Benim bu flocculonodüler lob dediğim kısım önemli bir kısım. Çünkü burası cerebellumun ilkel, gelişimsel olarak ilkel bölümlerinden bir tanesi. Arşi cerebellum dediğimiz kısım. Ve fonksiyonel baktığınız zaman dengeyle ilgili olduğu için vestibulocerebellum dediğimiz bölümü. Burası bizim vestibüler sistemle ilgili, yani denge ile ilgili cerebellum bölümümüz. Vestibüler sistemle ilgilidir. Ben tekrar konuya döneyim. Dedik ki vermisteki her bölümün bir hemisfer karşılığı var. Tek bir istisnası var arkadaşlar, lingula. Vermiste gördüğünüz lingulaya karşılık gelen hemisfer bölümü bulunmaz. Lingula'nın hemisfer karşılığı yok. Bunun haricindeki hepsinin hemisfer karşılığı var.
Ve en son 2020 Şubat'ta soruldu sevgili arkadaşlar. Serebellar çekirdekler. Bizim serebellumumuzun içerisinde 4 çift çekirdek var. Bunları D, E, G, F diye kodlayabilirsiniz isterseniz. Bunlar dıştan içe doğru Dentatus, Emboliformis, Globosus ve Fastigi olarak isimlendirilirler. Bunlar kıymetli. 2020 Şubat'ta bunları fonksiyonel olarak da sordular. Gelin dıştan içe doğru başlayalım. Dentatus en dışta yer alan çekirdek. Bizim merkezi sinir sistemimizde dış tarafta yer alan yapılar daha yetenekli yapılardır. O yüzden Dentatus cerebellumun en çok yetenek gerektiren işiyle ilgilenir. Nedir o? Hareketlerin amaca uygun koordineli bir şekilde yapılması. Bu adam hareket planlaması ile ilgilidir. Bu adam hareketi planlamak için kiminle iletişim kurmak zorunda? Cerebrumla ilişki kurmak zorunda. O yüzden Dentatus'un olduğu yere biz cerebrocerebellum ya da daha gelişmiş olduğu için neocerebellum deriz. Korteks cerebri ile bağlantılıdır. Cerebrocerebellum, neocerebellum. En dışta bu var. Birazcık daha derine gittik. Emboliformis ve globosus'u görüyoruz. Emboliformis ve globosus'un bazen ikisine birlikte aradaki çekirdek, arada yerleşmiş çekirdek, nucleus interpositus da dersiniz. Dolayısıyla bunlar biraz daha ortada yer aldıkları için biraz daha az yetenek gerektiren bir iş yapmak zorundalar. Bunlar cerebellumun kas tonusu ile ilgili çekirdekleri. Dolayısıyla biz buraya arkadaşlar bunlarla ilgili bölüme paleocerebellum diyoruz. Bunlar kas tonusunu ayarlamak için tabii ki medulla spinalisle ilişki kurmak zorundalar. O yüzden fonksiyonel adları da spinocerebellum. Emboliformis, globosus kas tonusu, paleocerebellum, spinocerebellum. Bu da cerebrocerebellum. Geldik en derine. Doğal olarak mantık taksimatı gereği en derindeki yapılar en ilkel yapılar. En derinde kim var arkadaşlar? Fastigi var. Fastigi cerebellumun en ilkel fonksiyonuyla ilgilenecek. Nedir o? Denge. Dolayısıyla biz Fastigi'ye baktığımız zaman dengeyle ilgilidir. Bu adam dengeyle ilgili olan ilkel çekirdektir. O yüzden arşiserebellumun bölümüdür. Dengemizle ilgili kiminle iletişim kurmak zorunda? Vestibüler sistemle. O yüzden bunun fonksiyonel adı da vestibulocerebellum. Fastigi, vestibüler sistem, arşiserebellum eşittir vestibulocerebellum. Bunlar benim de cerebellum çekirdekleri. Bunların da çok sorusu var arkadaşlar. Çok sorulduğu için dıştan içe doğru tekrar sayalım. Dentatus, emboliformis, globosus ve fastigi diye isimleri var. Cerebellumla birlikte artık bir üst kata çıkma kısmına geldik. Artık beyin sapının üstüne ve cerebellumun üzerine çıktığımız zaman diensefalondayız. Sevgili doktorcum, diensefalon talamus ve saz arkadaşlarından oluşur. Ne demek o? Ortaya bizim talamusumuzu koyuyorsunuz. Talamusun arka üst kısmına epitalamus, Talamusun altına subtalamus, ön altına hipotalamus. Bunların hepsine de diensefalon diyorsunuz. Tabii ki bunların içerisindeki en önemlisi talamus. Çünkü biz bugünkü dersimize başladığımızdan beri defalarca şunu söyledik. İnsan vücudunda koku hariç tüm duyular doğrudan talamusa uğrarlar. Ve insan vücudunda koku hariç tüm duyuların üçüncü nöronu talamustadır. Talamus, öğleden sonra damarlarda da göreceğiz. Arteria cerebri posterior tarafından beslenir ve talamus insan sinir sisteminin en büyük çekirdek kütlesidir. Şu anda tarif edebildiğimiz 100'den fazla talamus çekirdeği var arkadaşlar. Tabii ki biz burada bu 100 çekirdeği tek tek konuşmayacağız. Bizim için çok çok önemli olanlarını konuşacağız. Mesela yine sabahtan beri konuştuğumuz çekirdekler var. Ben gövdeden aldığım bütün somatik duyuları hangi talamus çekirdeğine götürmüştüm? VPL. Nucleus ventralis posterolateralis. Bakıyorum lemniscus spinalis ve lemniscus medialis'i buraya getirdim. Yine sabahtan beri konuşuyoruz. Baş ve yüzden aldığım bütün somatik duyuları hangi talamus çekirdeğine getirdim? VPM. Nucleus ventralis posteromedialis. Lemniscus trigeminalis ve tat duyusu buraya geldi. Tabii ki bunlar çok kıymetli çekirdekler. Sabahtan beri konuşuyoruz. Bunun dışında sevgili arkadaşlar birkaç talamus çekirdeğimiz daha var. Mesela şu anda sizlerin cayır cayır kullandığınız nuclei anteriores thalami. Talamus resminde tam o çatalın arasında kalan mavi renkli bölüm. Nuclei anteriores thalami arkadaşlar hafıza, öğrenme, dikkat, limbik sistemle ilgili talamus çekirdeği. Dolayısıyla kıymetli bir çekirdek baktığınız zaman. Bunun dışında bir de ventral anterior ve ventral lateral dediğimiz çekirdekler var. Her ne kadar talamus arkadaşlar duyu merkezi olarak çok ön plana çıkmış olsa da motor hareketi de katkıda bulunur. İşte ventral anterior ve ventral lateral çekirdekler de motor talamus olarak bilinir. Ventral anterior, ventral lateral. Peki talamus lezyonlarından biraz bahsedelim. Çok kritik bir cümlesi var. O cümleyi mutlaka duymanızı istiyorum. Bir daha sorulduğu zaman o cümle size soruyu çözdürecek çünkü. Talamus lezyonu olduğu zaman tüm somatik duyular kontralateral olarak kaybolur. Çünkü talamus biliyorsunuz bir ara istasyon. Biz bütün somatik duyuları talamusa getiriyoruz. Dolayısıyla talamus çalışmadığı zaman, yani aslına bakarsanız talamus şudur: gövdeden gelen verileri kortekse anlayacağı dilde iletir. Talamus ortadan kalktığı zaman, talamus hasarı olduğu zaman korteks kendisine gelen verileri anlayamaz. O yüzden ilk etapta vücudun karşı tarafından gelen bütün duyular kaybedilir. Yani hemi anestezi olur. Ama korteksin plastisitesinden haberiniz var. Korteks belli bir zaman geçtikten sonra kendisine gelen duyuları anlamaya başlar. Ancak bu duyular talamusun filtrasyonundan geçmediği için bu hastalarda karakteristik olarak ağrılı uyarana fazla reaksiyon, hiperestezi, Veya aşırı ağrı, hiperalji görmeye başlarsınız. İşte ağrılı uyarana aşırı reaksiyon bu talamus lezyonlarının anahtar cümlesidir. Karşınıza çıkan herhangi bir sorunun herhangi bir yerinde ağrılı uyarana aşırı reaksiyon lafını görüyorsanız bilin ki bu bir talamus lezyonudur arkadaşlar. Anahtar cümlesi. Bu anahtarla o kapıyı açarsınız. O yüzden bunu duymanızı istedim. Bir de tabii ki yine çok çok önemli. Biz dedik ki koku duyusu hariç insan vücudundaki bütün duyuların üçüncü nöronu talamustadır. Dolayısıyla görme duyusunun da üçüncü nöronu talamusta, işitme duyusunun da üçüncü nöronu talamusta. Bu gördüğünüz görme ve işitme duyularının üçüncü nöronları talamusun en büyük çekirdeği olan en arkadaki pulvinarın da arkasında iki tane yumruda bulunurlar. Bunları biz işitme ve görme talamik merkezleri deriz. İşitme talamik merkezi corpus geniculatum mediale, oradan işitmenin üçüncü nöronları başlayacak, yani radiatio acustica. Görme talamik merkezinin adı corpus geniculatum laterale, oradan da görmenin üçüncü nöronları başlayacak, yani radiatio optica. Oradan çıkıp ilgili merkezlere gidecekler. İlgili merkezlerden biraz sonra bahsedeceğim. İşte bazen arkadaşlar bu corpus geniculatumların oldukları yere ayrı bir isim veririz. Onların bazen metatalamus dendiğini duyarsınız. Önce bir resimde yuvarlak içine alayım. Corpus geniculatum mediale ve corpus geniculatum laterale. Bunlardan laterale olanı görme talamik merkezidir. Radyasyo optika başladı. Medialde olanı işitme talamik merkezidir. Radyasyo akustika başladı burada. Böylece talamusla ilgili önemli, gerçekten bilmemiz gereken çekirdekleri konuştuk.